Hepinize merhaba arkadaş. Hava gerçekten soğuk. O zaman bir dakika. Evet. Bu da benden değişim isteyen arkadaşlara gelsin. O zaman hepiniz tekrardan hoş geldiniz videoma arkadaşlar. on birinci hafta analiziyle karşınızda. Evet arkadaşlar, hemen güzelce soru sayılarıyla giriş yapalım isterseniz. Bu hafta biliyorsunuz ara tatildeydik arkadaşlar. Yani bu hafta tatildi komple. Ee, bu hafta ben arkadaşlar altı yüz yetmiş altı soru çözmüşüm ve buna, yani buna demeyeyim de çünkü konu dinlemene de bu süreye dahil ettim. bin yüz altmış dokuz dakika ayırmışım arkadaşlar ders çalışmaya. Yaklaşık on dokuz saat diyor bu. Günde de bu üç saat diyor arkadaşlar. Ben güzel çalıştığımı düşünüyorum gerçekten. Daha çok konu dinlemeli bir hafta geçti arkadaşlar. Koca bir üniteyi bitirdim. Şu inklap tarihinde üçüncü üniteyi komple bitirdim arkadaşlar. dördüncü üniteyi biraz başlamıştım inklap tarihinde ama yarım kaldı. Bir de Türkçe'de neydi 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 neydi? Cümle türleri. Heh. Cümle türlerini bitirdim arkadaşlar onu da. Güzelce sorularını da çözdüm. Onu da bitirdim aynı zamanda. Şimdi şuna değinmek isterim arkadaşlar. Bu hafta neler yaptım? Geçen videoda bahsetmiştim. Bazı bu tatilde yapmak istediğim şeylerden bahsetmiştim. Ee, bunlardan iyi ki kitap okudum. Yani gerçekten Okumay- okuyacağımı tam olarak <laughs> söz vermemiştim ama gerçekten kitap okudum arkadaşlar. İki Şehrin Hikayesi kitabını okudum arkadaşlar. Bence güzel bir kitaptı gerçekten. Yani sonu güzel bitti ama bitmedi bilmiyorum. Öyle bir şeyler oldu. Okumanızı tavsiye ederim bu kitabı da. <clears throat> Şimdi kendi kitaplarımdan birine başlayacağım yüksek ihtimalle arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar kodlama yapmak istiyorum demiştim. Kodlama yapmadım. Ama onun yerine şunu yaptım. Bilgisayarım bozuldu. Kameram bozuldu yani. Bilgisayarımda kamera çalışmıyor. Onun için denedim. G P T'ye sordum. Yok oraya gir dedi. Yok BIOS'a gir dedi. Yok oradan buralara bak dedi. Yok oradan şuralara bak dedi. Onu denedim arkadaşlar bir süre boyunca. Olmadı yani. Ama o şekildeydi arkadaşlar. Ama kodlama yapacaktım hatta ama benim yazacağım kod e, kamerayla ilgili olduğu için şimdi projeyi söylemeyeceğim. E, kamerayla ilgili olduğu için arkadaşlar onu yapamadım yani. Kameram çalışmadı. Müzik yapacağım demiştim arkadaşlar. Müzik yapamadım maalesef. Müzik yapmadım. Öyle söyleyeyim. Ya, dinlenmek demiştim. Dinlendim. Gerçekten güzel de dinlendim arkadaşlar. Parka da indim. Apartmanın parkına indim. Güzelce oyun oynadık arkadaşlar. Bu hafta ben aynı zamanda bir tane kendime deneme yaptım arkadaşlar. Ben geçen hafta okula bir gün gitmemiştim. Çünkü Eskişehir'e gitmiştik o hafta. O, o hafta sonunda okulda deneme olmuşlar. Master olmuşlar. sekiz yanlışım çıkma, çıkmıştı arkadaşlar. Gerçekten kötü yapmıştım ama ben aslında iyi bekliyordum da kötü çıkmıştı. Garip bir şekilde öyle olmuştu arkadaşlar. Yani aslında zaten bunları söylemişim. Ha, resim de yaptım. Kanalıma video, video, video yükledim. O video iki sene önce demişim ama arkadaşlar ama onu geçen senenin yaz tatilinde yapmıştım.
Ama yani bir resim çok güzeldi. Çok ama yarım kalmış. Deniz yoktu orada. Ben daha sonra yaptım. Ağacı yaparken var ya öyle korktum ki. Acaba olmayacak mı? Çünkü arka taraf bozuluyor da eğer ağacı yapamasaydım. Arka tarafı da yapmak bayağı uzun sürmüştü zaten. Güzel yapmıştım ama o şekilde olmuştu arkadaşlar. Yani bozulacak diye çok korkmuştum ama bozulmamıştı. Bozulmadı. O yüzden güzel. O videoyu da yine burada koyarım arkadaşlar. YouTube kanalımda var o video. Yani benim haftam bu şekilde geçti. Kardeşimle de güzelce oynadım. O da şu an burada garip garip hareketler yapıyor. <laughs> Neyse. Güzelce kardeşimle de oynadım arkadaşlar. O şekilde geçti yani haftam. Ee, benim için gerçekten verimli geçti. Güzeldi arkadaşlar. Bence sizin de güzel geçmiştir. Böyle çeyrek, ilk çeyrek tatili bitirmiş olduk. Aslında okulun en uzun süren hafta senesi bitmiş oldu arkadaşlar. Çünkü bundan sonra yok bayramlardı, yok yeni yıldı, yok yılbaşıydı, yok kar yağdıydı, yok yağmadıydı derken biter zaten. Okulun yani en uzun gelen, insana en uzun gelen haftası bitirmiş olduk. Ama bana gerçekten çok kısa geldi. Yani hemen bitti bu dönem gibi geldi bu çeyrek dönem. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.